Evet sevgili seyirciler, Maceracı TV'den herkese selamlar. Şu anda meşhur ciğerci Sait Usta'nın önündeyiz ve ne yapacağız onunla? Orada bir yemek yiyeceğiz, yemekleri test edeceğiz, hepsini gömeceğiz, gömeceğiz. Bakalım bizi nasıl karşılayacak? Gel bakalım, gidelim içeri doğru. Bakalım bizi nasıl karşılayacak? Evet. Vay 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 vay.
Hoş geldin, hoş geldin abi.
Allah vay, aman aman aman.
Hoş geldin abi, hoş geldin.
Gel gel Of. Bugün de çıktı vallahi bizim şey. Evet, vay ciğerlere bak. Aman aman aman.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, Allah razı olsun. Nasılsınız? Nasıl gidiyor?
Sağ ol abi, çok iyi.
Vallahi nasıl, işler iyi mi?
Çok şükür Allah.
Süper. Daha da süper olacak. Çünkü niye? Maceracı geldi. Maceracı gelecek. Sizin tanıtımınızı yapacak. Kurban olurum yaradana. Bu yavrular yemek yiyecek. Daha çok müşteri gelecek.
Başım gözüm üstüne abi.
Allah razı olsun. Yani yapalım tanıtımı değil mi? Öğle yemeği çıktı.
Tabii, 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 tabii. Memnun oldum ya.
Akşam da çıktı. Eyvallah baba. Ne yapalım şimdi? Nasıl başlayalım? Reklama ihtiyacınız var değil mi?
Abi şu
Biraz sesli anlamadım, anladım.
Bizim reklama ihtiyacımız yok abi. Bizim lezzetimiz yerinde. Eğer yemek yemeye geldiyse ver abi. Yoksa
Olur mu? Herkesin reklama ihtiyacı var ya babam. Daha çok işleriniz artacak. Vallahi gelen geçen burayı görecek ya. Maceracı burada ya.
Allah razı olsun. Sen koskocaman maceracısın. Böyle şeylere ihtiyacın var mı abi?
Ya yok, ne olacak bir hesap ya.
He?
Para da istemiyorum, bir hesabı ödemeyeceğim yani.
Abi Bizim lezzetimiz yerinde abi.
Ya ama vallahi bak reklamınızı yapaydım en azından ya. Ya çok dünya izleyecek ya vallahi bu nasıl bir şey?
Güle güle, Allah işi rast getirsin.